Merhaba arkadaşlar. Bugün 15 Ağustos 2022. Bu kaydı şimdiden yapıyorum ama siz muhtemelen bu işlemler bittikten sonra göreceksiniz. Size kısaca sürecimle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle biz şu an Raleigh'deyiz. Raleigh.
Raleigh.
<laughs> Raleigh. Ki bize yaklaşık 2 saat uzaklıkta olan bir şehir. Büyük bir şehir. Bildiğiniz üzere biz evlendikten sonra Andrew'la başvuruları tamamlamaya başlayalım istedik. Yani evlilik sürecinden sonra oturma izni, ondan sonra ülkeden çıkış giriş izniyle alakalı sıkıntı yaşamadan daha rahat bir hayatım olsun diye başvurulara başladık. I-485 olarak nitelendirilen, yani I-485 application'ı başvurusu olarak nitelendirilen bir başvuru süreciyle başladık. Ve ben Şubat ayında, Şubat'ın ortalarında başvurmuştum buna. Ve aylarca hiçbir şekilde geri dönüş alınmadı. Benim başvurumla alakalı neler oldu, neler bitti, hiçbir şeyden haberimiz yok. Ben böyle boş boş bekliyorum. Bir haber gelecek mi diye her gün heyecanla. En sonunda Haziran'da bize randevu ile alakalı başvurumuzun kayda alındığına dair bir bilgi gösterildi. Haziran'da 10 gün. <laughs> Ama biz sadece küçücük bir imzayı atmayı unuttuğumuz için, sadece küçücük bir imzayı unuttuğumuz için bize geri gönderdiler başvuruyu ve yeniden başlamak zorunda kaldık. Ama bu sefer Allah'tan 6 ay falan sürmedi de sadece bir ay sonrasında bize bilgi verildi. Temmuz'un 29'unda bize evraklarımızın alındığına dair bir bilgi verildi. Diğer adım olarak da appointment, yani randevumuz gelecekti. Biyometrik randevudan bahsediyorum. Şu anda az önce verdiğim randevu. Biyometrik ve parmak izi randevusu. 15 Ağustos 2022'de olaraktan biyometrik randevusuna geldik şu anda. Ve sadece 5 dakika, yani 5 dakikadan bile az sürdü. Sadece fotoğrafım çekildi ve parmak izim alındı. Ve sonrasında iş sürecim bitti. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz? İnanın bu süreç o kadar zorlu ki beklemek artık bunalttı beni ya. Gerçekten bunaldım artık. Başlayalım. Çalışmak istiyorum. İş iznim olsun istiyorum. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Umarım bu videoyu ben yayınladığımda onaylanmış olacağı için hayat benim için daha güzel ve daha kolay olacak diye düşünüyorum. Umarım bütün bu zorlu yollara değecektir. Teşekkürler. Bakalım what's gonna happen on next step. But we'll see.
I don't know. Let's just hope.
<laughs> Yeah, let's hope.
Not too much waiting.
<laughs>
Bye bye.
Herkese merhabalar. Ben Hatice. Andrew'un olmadığı ilk videodan herkese merhabalar. Benim aklımda şöyle bir şey vardı. Green Card'ı başvurduktan sonra gelen sürecimizi adım adım kaydedip o şekilde paylaşmaktı. Ama maalesef o kadar anormal bir şekilde sürecim işledi ki ilerleyiş hiçbir şekilde kaydedemedim. Az önceki gördüğünüz videoda Ağustos'un 15'i. Ben sanıyorum ki işte en azından 1-2 ay sonra iş iznim bir şekilde sürecim yavaş yavaş da olsa gelecek ve toparlanacak diye düşünüyordum. Böyle hayal ediyordum ama hiçbir şekilde öyle olmadı. Çok zor süreçler atlattım bu konuda. Evet. Fakat bu süreçten sonra tam tamına 13 Haziran'da, evet yanlış duymadınız, 13 Haziran'da şu kartım geldi. Employment Authorization'ım geldi ve ben bunu bekleyeli, yani Şubat 2022'de başvurmuştuk. Ve o noktadan sonra hiçbir şey gelmedi, hiçbir şey olmadı. Ta ki 13 Haziran'a kadar. 13 Haziran'da zaten iş iznim gelir gelmez 2 gün içerisinde hemen iş buldum. Ama bu süreç o kadar zorlu ve yıpratıcıydı ki bunu yaşamayan bilemez bence. Şunun bilgisini vermek istiyorum. Eğer sizin de Green Card'la ilgili veya herhangi bir dokümanınızla ilgili bir sıkıntı yaşanıyorsa, çok yavaş işliyorsa eyaletinizdeki Congress person'a mutlaka ama mutlaka mektup yazın. Biz hani bekliyoruz, hala hiçbir şey gelmiyor. Bu yüzden artık dayanamadık ve mektup yazalım dedik. Mektup yazdıktan 2 hafta sonra zaten iş iznimin geleceğine dair bir bildiri aldım. Ve evet, her şey <laughs> bunun içinde. Ama bu green card değil. Hala çok fazla sıkıntılı bir sürecim devam ediyor. Mesela şu an ülkeden dışarı çıkamıyorum. Çünkü başvuru sürecim hala beklemede. Hala pending olduğu için maalesef yurt dışına çıkarsam eğer bir daha geri gelip başvuruyu yeni baştan başlamam gerekiyor. Böyle sıkıntıları var. Andrew olmayınca bir garip oldu ya. Kendi kendime konuşuyorum gibi. Aynen ya. Amerika. İş iznimi de aldım. Amerika. Huhu. Çok güzel hayat ya. Yaşıyorsun bu hayatı. Ha? Çok savruk bir video olduğunun farkındayım. Ama ilk kez böyle kamerayla tam yüz yüze konuştuğum bir video oldu. Andrew'un olmadığı. O yüzden Umarım çok kötü olmamıştır. Eğer olmuşsa affola. Hiç çekinmeden soru sorabilirsiniz. Kendimce en iyi şekilde cevap vermeye çalışırım sizin için. Benim için de güzel olur. Turkish practice olur. Ama lütfen kanalımızı takip edin. Büyüt. Yani kanalımızı olduğunca büyütmemiz gerekiyor. O yüzden kanalımızı takip etmeyi ve bir like'ı da çok görmezseniz, yorum atmayı da unutmazsanız süper olur. Kendinize çok iyi bakın. Riley'deyiz or Royally. I cannot say that truly.
Raleigh.
Raleigh.
Oh, what?
What did you want me to tell more?
I don't even know what you just said.
That's right. <laughs> Okay. Ay Allah'ım, konuşamıyorum.